Çarpmasam şimdi sana var ya. <laughs> Ananı satayım ya.
Boş Zeki.
Gerizekalı niye kırıyorsun? Oradan geçecektim ben. Salak ya. Oğlum niye kırıyorsun durduk yere? Manyak ya.
Tırlarımız öpüşüyor nasıl?
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Tırlar öpüşüyor.
Al işte. Videoya giriş yapmıştım. Sayende videomuzun başı böyle olacak.
<laughs>
Oğlum çarptın çarptın.
Dur yok yok tırlar öpüşecek ha. Hmm.
<laughs> Oğlum bir manyak ya. Video serisinde böyle giriş yaptık.
Nasıl abi?
Çekil lan.
Ney?
Video serisinde böyle giriş yaptık.
Videoda mısın?
<laughs> Evet videodayım.
<laughs> Hadi çıkalım, çıkalım. İyi hadi çıkalım yoldan sonra.
Tamam ne yapacağız? Aa çarpma yokmuş lan burada.
Yola gideceğiz ya, ne yapacağız yani bir şey mi yapacağız? Sen beni takip et.
Ne yapayım ne yapayım?
Sen beni takip et.
Oğlum nereye o kadar hızlı döndün lan?
Ben dönerim.
Bekle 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 adam gülüyor. Ananı satayım. Çık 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 çabuk çık buradan. Videoya çok hızlı bir giriş yaptık. Aa.
Devam ki.
Tamam uzunları yakayım. Bekle lan biraz.
Oha bir de ayıya bak.
Oğlum kim korna çalıyor?
Ayı oğlu ayı.
<laughs>
Tersten geliyordu. Kaza yapacaktım.
Oğlum bas lan bas Mete bas. Allah belanı vermesin.
Ayı oğlu ayı ya.
Bas lan. İyi ben bastım. Geç önüme sen benim.
Dur oğlum yok bekle beni. <laughs> Gitmiyor. Gitmiyor.
<laughs> Oğlum videoya niye böyle giriş yaptık lan biz?
Bas lan bas. Öyle güzel giriş işte daha. Devam et. Takip et.
Oğlum dur lan <laughs> yanlış.
Lan nereye gidiyorsun?
Bekle bekle. Al işte ya.
Ya al işte ya.
Oğlum.
Ben bırakıyorum tır şoförlüğünü ya.
Bir dur bir dur. Neyse arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ETS2'de ilk defa böyle bir konvoy yapmaya çalışıyoruz. Başarabilirsek o da. Yanımızda eski milyonerlerden Metehan Bey var. Mete bas, Mete bas, Mete ağzına vurayım, bas bas.
Bir dakika.
Mete. Oğlum <laughs> tanıtımını yaptım.
Devam.
Geçtin önüme. Ha.
Daha geçmedim hayır.
Hadi.
Daha geçmedim dur.
Bekliyorum.
Neredesin oğlum hanisin?
Oğlum önündeyim. Geçtim ben, gittim gittim.
Oho hiç beklemiyorsun ki.
Ayağımı gazdan çektim hadi.
Gelen sen misin?
Bilmem.
Oğlum hadi hadi ona göre basacağım. Lan oğlum kesin sensin bu konu. Al işte ya manyak.
<laughs> Ne oldu?
Basan kim diye bakmak istemiştim de.
<laughs> Kaza mı yapıyordun?
Yok lan ne kazası, bekle beni.
Nerede yani geride çok geride kaldın.
Sen gel diye gazı oğlum herkes gelen gece korna basıyor, ne anasını satayım ne. Lan biraz bekle beni. Tam arkana geleceğim Mete. <laughs> Nereye girdin? Yanlış yere girdin değil mi anasını satayım? <laughs> Lan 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 Allah belanı.
<laughs> Sen yanlış yere girdin.
<laughs> Oğlum dur lan dur. Allah kahretmesin. Lan ben frene bastım diye debriyaja bastım heyecanla. Allah kahretmesin.
Kaza mı yaptın?
Evet. Bariyerlere girdim. İnşallah araba çalışır. Ha çalışıyor güzel.
İnşallah be Mehmet.
Bekle beni bekle. Alo. Niye beklemiyor?
Gel daha bekliyorum.
Peki bize şimdi videodaki amacımız ne tam olarak? Biz direkt böyle videoya girdik de.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Allah'ım ya. Mete.
Efendim?
Arkandayım.
Al.
Baba nasıl kıvırta kıvırta gidiyor. Oğlum videonun başında seni milyoner diye tanıttım. Eski milyonerlerden diye tanıttım. Adamın interneti kötü.
Ben mi?
<laughs> Evet.
Alakası yok bu arada.
Hadi lan nereden? Şimdi sen bizi nereye götürüyorsun?
Sen gel gel beni takip et sen.
<laughs> Kuytuya köşeye götürme.
<laughs> Vay, daha kuytu köşe mi var anasını?
Basma basma. Oğlum videoya
Oha yan dönerken 112 yaptım.
girdik ama videoyu hiç böyle tanıtmadım. Açıklama falan yapmadım. Ama neyse arkadaşlar, her zaman gibi kanalımıza hoş geldiniz.
He,
Daha hala abone falan değilseniz abone olup bildirimleri açmayı, videomuza like atıp güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hani video biraz böyle değişik başlangıç yaptık ama idare edin artık.
konvoy yapıyoruz işte da.
Yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu.
Ya. Okey'e dördüncü aranır. <laughs>
Harbiden lan bir ekip kurak.
Evet okey'e dördüncü arıyoruz.
Biraz şey yap da frenler de şey yapalım, yan yana gidelim.
Bir de Türkçe öğretmeni.
Cidden bizi nereye götürüyorsun acaba şu anda?
Sen gel gel beni takip etsen.
Biraz yavaşla, yan yana gidelim. Otobanı tıkayalım şöyle. Sonuna geçeceğim. Ona göre Mete.
Geçebilirsen, geçebilirsen. Beni öyle herkes sollayamaz.
Oğlum motorum demin şey aldı, hasar aldı, yoksa geçerdim. Lan Allah kahretmesin, gene şeye geldik, gümrüğe geldik. Mete orası benim, çekil.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Allah belanı vermesin. Allah. Oy son dakikada durdum var ya. Lan basma basma şu kornaya, basma.
Bu nedir ya? Kaza yaptırıyordu bize ya.
Arkandayım. Ama çok arkandayım, bekle biraz. Yanaşayım sana. <laughs> Al işte çarptın.
<laughs>
<laughs> Nereye çarptın lan koskoca yolda? Önüne bakmıyor ki arasın, şuna bak. <laughs> Oğlum çarpma lan. Hadi hadi topla.
Biraz bekle.
Bekliyorum. Hadi de. Şş, alo.
Ha geldim.
Kırmızı şort değil.
<laughs> Dur az dur, frene bas biraz.
Basıyorum zaten. Şaka yapayım, frene basmıyorum. Sadece ayağımı gazdan çekmiştim.
Evet görüyorum.
Ayağımı gazdan çektim oğlum.
Görüyorum. Görüyorum.
5'te gidiyorum anasını satayım. Geç önüme, geç önüme. Önüme geç. Oğlum geçsene önüme.
Yo.
<laughs> Manyak, yolu sen biliyorsun.
Aa bir dakika, sağa dönecekmişiz.
Geç önüme ha. Öküz herif. Oğlum harbiden ayısın ha.
Sen de bana yapmıştın la <laughs> az önce.
Oğlum ben sana çarpmadım ama.
Nasıl çarpmadın?
Bayağı çarpmadım. Videoyu izle.
Tırın anası orada ağlıyor. Yere oturdu ağlıyor orada. Tırımı mahvettiler diye.
Videoyu izleyebilirsin, çarpmadım. Şahitlerim bile var.
Ben bastım gidiyorum hadi Allah'ım.
Seninkisi modifiyeli mi?
Hayır.
Oğlum birisi konuşuyor ya.
Evet fark ettim.
Biraz beklesene.
Ama benzinciye gireceğim şimdi.
Oğlum konvoy mu yapıyoruz?
Bir
Yarış mı yapıyoruz? Belli değil ki.
5 dakikam olabilir.
Konvoy böyle mi olur?
Ne?
Eben eben. Çarpmazsam şimdi sana var ya. <laughs> Ananı satayım ya.
Ոչ դքի։
Gerizekalı niye kuruyorsun? Oradan geçecektim ben. Salak ya.
Oğlum niye kırıyorsun durduk yere?
<laughs>
Manyak ya.
Uçtum lan.
Salak.
Oğlum çok güzel uçtum.
Hadi hadi acele et, ne yapıyorsan yap.
<laughs> Ben hiç hasar almadım biliyor musun?
Oğlum motor arızası diyor, al işte. Dur F7 çekelim. F7 çek, F7. F7 çek alo.
<laughs> Ben bir uyuyayım geliyorum bekle.
Allah'ım ya. İnşallah aynı yere atar yoksa büyük sıkıntı. Bilekten kırdın değil mi lan orada?
Evet. Ya çok güzel uçtun.
Oğlum harbi var ya yaptığın ayıp he.
<laughs> Ne güzel uçtun ama.
Ne güzel orada yılan gibi geçiyordum he.
Oradan geçsen öndeki benzinliğe çarpacaksın zaten.
Yo çarpmayacaktım lan. Ben öyle şey bir şoför, acemi şoför müyüm lan? Hadi hadi şeye gel, tamirhanem neresiyse buraya gel.
Geldim de burada.
Aa tamam tamam anladım sistemi. Neredesin sen şimdi?
Bir dakika.
Bekliyorum ben seni burada. Hadi.
Geliyorum.
Şaka maka bizi nereye götürmeye çalışıyorsun? Söyle de videodakilere söyleyelim anasını satayım.
Ha video vardı. <laughs>
<laughs> Gerizekalı ya.
Ya geziyoruz işte daha ne güzel. Oğlum bir dakika bir ses var ya.
Hadi hadi neredesin çabuk al.
Hiçbir şey anlamıyorum bir dakika.
Oğlum çıksana orada.
Bir dakika. Ha ses gitti tamam. Geliyorum. Takiple peşle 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 peşle.
Sağ mı sol mu çıkacağız ona göre söyle.
Nereye?
Sağ mı çıkacağız sol mu çıkacağız diyorum. Ona göre döneyim.
Sol.
Tamam yavaştan al.
Allah.
Oradan al ben çünkü çok şey yaptım burada.
Ne yap?
Tamam oldu oldu oldu. İnşallah kimseye çarpmayız. Kırmızıdan geçtim mi az önce?
Yo.
Ben geçeyim bir şey olmaz. Al işte ya. Bir şey olmaz dedim. Eksi 80 euro yedim ya.
<laughs> Ulan zaten
Herkes senin gibi milyoner mi lan?
bende de 2362 euro var.
Kanka bekle bekle yavaş yavaş. Kırmızı ışıkta falan dur dur.
Duruyorum bendeyken yeşildi.
Oğlum ben gene kırmızıda geçtim sana yetişeceğiz diye ya. Kendimi şeyde gibi hissettim. Düğün konvoyunda gibi hissettim. Hani olur ya öyle kırmızıdan falan geçerler.
O bu bizim memlekette çok güzel maylar olur.
<laughs> Efendim çekiyor kardeşim.
Yo, hasar almadım.
Nereye almadın lan, yalan söyleme.
<laughs> Vallahi hasar almadım. <laughs>
<laughs> Gelişini senin. Oğlum, oğlum kırmızıda geçtin lan yine.
Ya işte. Ya işte. Ne yapayım, yolun ortasında öyle mi durayım? Al artık koynuna beni karam. Hadi bekliyorum, tam bekliyorum.
Nasıl hasar almadın lan bu arada?
Ne?
Nasıl hasar almadın?
%2 bir hasar aldım.
Aa tamam. Hadi bas. Oğlum kırma kırma, sola kırma, sağ kırma. Tamam. Sakın ha, sakın ha Mete, sakın ha Mete. Gerizekalı ya. Harbi salak ya. Harbi salak ya. Vallahi salak ya.
Fare donka <laughs> fare oynamadı.
Oğlum sen sıkıntılı mısın? Psikolojik sorunların mı var senin?
Lan fare takılı kaldı. Fare. <laughs> Ben fareyle oynuyorum.
Oğlum ya.
Senin gibi direksiyonla mı oynuyorum?
Ne güzel. Direksiyon oynamak daha zor. Ne güzel yan yana gidiyorduk anasını satayım ya.
Aynen yan yana gidiyoruz işte.
Çık çık F7 ver.
Bekle beni burada.
Yok F7 veriyorum ben de. Motorun anı sağladı.
<laughs> Biz daha yolumuza gidemiyoruz.
Bir de konvoy yapmaya çalışıyoruz anasını satayım.
<laughs> Sorma.
Oğlum şaka maka videoyu burada kapatalım. Duruma göre tekrar çekeriz yorumlara göre.
Yok yok.
Yorumlara göre.
Yok yok. Yok yok. Nasıl burada niye kapatalım?
Sarı. Video başlığını bile buldum oğlum.
Yola gidemiyoruz.
<laughs>
<laughs> Kaç dakika oldu ki?
Konvoy yapmaya çalışırken biz.
Kaç dakika oldu? <laughs>
Bilmiyorum kanka, bakmam lazım.
Neyse şu gideceğimiz yere gidelim. Oradan sonra bir ikinciyi daha ister çek, onu çekeriz.
Kaç dakika ama oranın uzun, uzun mu öyle?
Nasıl yani?
Yani ne kadar sürede oradayız onu demek istiyorum.
Bakayım bir dur. Bak şu an ilk durağımıza gelmişiz mesela Lüksemburg'a.
<laughs> Aynen kanka, tamirhaneye.
Burası gerçekten ilk durağımız Lüksemburg. Şimdi Köln'e geçeceğiz. Oradan Duisburg'a geçeceğiz. Artık ikinci videoda Duisburg Calais yaparız o lanet yol.
Kanka dur dur dur. Oğlum bu dönüş var mı lan? Aa vallahi döndük. Dardan girdim. Hadi oğlum, bas bas bas.
Bu kırmızı yanıyor lan.
Gene çarptık. Ha tamam tamam.
Allah Allah.
Sen mi bastın gene kornaya Mete?
Evet. <laughs> Ne oldu? Sesi iğrenç mi geliyor?
Oğlum kafa kalmıyor.
Kanka kaç dakika orada oluruz? Gerçek dakikaya göre söyle ona göre. Video çok uzun olmasın.
Gerçek dakikaya kadar.
Bir de bunun montajı var anasını satayım.
Bilmiyorum ya, 15-20 dakika.
Kanka o zaman şey yapalım biz ya.
Ya Köln'de bırakırız ya.
15-20 dakika var diyorsun ama.
Duisburg'a belki ya bilmiyorum 10 dakika sürebilir. Tam bilmiyorum ki 810 kilometre işte 500 kilometre biz ne kadar sürede geldik? Ya 500 değildi gerçi.
Kanka 10 dakika rahat geçti bu arada.
500 değildi gerçi benimki.
Kanka bas biraz hızlan biraz. Sol kır. Ananı satayım.
Onun önümde araba var.
Ananı satayım. Giriyordum sana ha. Kanka kırmızıya takılı kaldım ya. Geçeyim mi? Bekle beni geç.
Sen bilirsin. Ben ileride beklerim.
Geçeceğim Allah kahretmesin ya. Geçiyorum geçiyorum kırmızıdan geçiyorum. Bekliyor musun şu anda beni?
Yok, yanımda tır var. Durursam vurabilirim. Şu an ilerliyorum.
Şey yap kaldırıma çık dörtleri yak.
Kaldırım yok burada.
Sağda var lan benim burada. Ha tamam bitmiş orada.
Hadi hadi gel. O yolu dümdüz, o yolu dümdüz takip et zaten bulursun beni.
Kanka önüne bir tane tır var. Ananı satayım şeye girdik ya. Allah kahretmesin çarpma lan çarpma lan. Vallahi çarpmadık. Oy çok ince. Aa kanka tır yatıyordu az daha. Oy. Yılan yılan yılan. Videoyu izle kanka ne demek istediğimi anlayacaksın. Virajda sollama yaptık tırlı.
Anladım. Sen neredesin? Bekliyorum ben. Aa, geldin mi?
Geldim kanka bas bas.
Geldin de be oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka bas bas Allah kahretmesin bas. Magandaya bağladık iyice.
Bekle beni, bekle, yavaşla.
Tamam tamam ayağımı gazdan çektim. Kanka şu anda duracak bir yer de yok he. Dağa mı çıksam ne yapsam? Hadi Mete.
Yok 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 40, 50, 60 veya 70'te devam et. Ben geliyorum.
<laughs> 50 60 70'te devam et. Geliyorum tamam kanka.
Aynen. <laughs>
Yalnız video var ya ne başı belli ne sonu belli.
Ne güzel işte daha.
Kanka seni göremiyorum. Seni bırak farlarını bile göremiyorum. Işığını bile göremiyorum. Yanlış mı girdim ben?
Yok bir yere daha dur. <laughs>
<laughs> Küfür mü ediyorsun lan?
Hayır, konuşamadım. Geldim, arkandayım. Yavaşla.
Kanka daha ne kadar yavaş gidebilirim? <laughs> Var ya önüne kırabilirdim de. Dua et kıramadım.
<laughs>
Kanka biraz bekle yan yana gidelim lan. Konvoy olsun. Arka arkaya gidelim pardon ne yan yana.
Açtım rötardarı, gel hadi.
Gidişine kurban be. Kanka biz seninle böyle birbirimizi trollemezsek gideriz inşallah.
İşte o hani birbirimizi trolleme aşamasını geçen.
<laughs> O aşamayı bitirdik kanka. Oğlum beklesene. Kaçta gidiyorsun?
90.
Bas biraz daha madem. Bas.
Basıyorum.
Kanka senin ben internette tüküreyim. Harbiden sen nasıl bir milyonersin? Nasıl bir firma sahibisin oğlum? Arkadaşlar bu arada cidden arkadaşı kendisi eski milyonerlerden ama işte internetini görüyorsunuz.
Kablolu oğlum internet.
Telefonda konuşmaya çalışıyoruz. WhatsApp üzerinden. Ateşle haberleşsek daha hızlı haberleşiriz arasını satayım.
Yok bir hayır, bilgisayara kabloyla bağlı yani. İyi çekmesi lazım. Bence ETS 2'nin problemi. Truckers problemi.
Tabii tabii. Ani fren yaptığın anda var ya arkandan geçiririm kanka ona göre. Lan oğlum. Al işte ya.
Viraja giriyoruz. Yavaşla daha biraz. <laughs> Allah Allah.
İşleri girişleri söyle kanka. Nerede gideceğiz, nerede çıkacağız söyle onları.
Şu an dümdüz devam et. Uç uç Allah.
Oğlum ananı satayım.
Allah.
Lan. %10'la girdim.
Bayağı hızlı. Sola sağa sağa döneceğiz.
De gel.
Dur. Yavaşla yavaşla.
Nasıl korkuyor? Mete yapacağın işe. Mete Mete.
Dur lan.
Oğlum önünde birisi mi vardı senin? Oğlum o öndeki adam nereden çıktı senin oraya? Ha? Alo. Lan Mete.
Az bir dakika.
Tamam. Baskın yedi arkadaşlar.
Hey yavrum, parka dışa bak. Şimdi arkadaşlar bizim Mete gelsin, ondan sonra devam ederiz videoya. Ama arkadaşlar Mete gelmedi. Bana özelden de ben kaçtım sen kapat videoyu montajda tarzında bir şey yazmış. Hani büyük ihtimalle acil bir durum oldu. Bundan dolayı da hemen çıkması gerekti oyundan. O yüzden de biz videoyu burada kapatalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Eyvallah.
All about humanity.